Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an surelerinin isimlerini öğrenmeye devam ediyoruz. Evet, Suretun Nuri, Nur suresi. Evet, bu sure suretun kelimesiyle başlayan tek suredir. Kur'an-ı Kerim'de sure adıyla, sure ismiyle, sure kelimesiyle başlayan tek sure Nur suresidir. Suretun enzelnaha ve faradnaha diye başlar. Evet, sure manasında. Bu şöyle bir suredir manasında. İlk sayfasında zina eden kadın ve erkeğe vurulacak 100 celde sopa cezasından bahsedilir. Nur suresinin ilk sayfasında. İffetli kadınlara iftira edip sonra 4 şahit getiremeyenlere 80 celde sopa vurulması ve şahitliklerinin ebediyen kabul edilmemesi emredilir. Koca hanımına zina suçu isnat ederse, şahit getiremezse 5 kere yemin etmesi, buna mülane, karşılıklı lanetleşme denir. Erkek kendisinin doğru söyleyenlerden olduğuna dair 4 defa Allah adına yemin ederek şahitlik eder. 5. defada da eğer yalan söyleyenlerden ise Allah'ın lanetinin kendi üzerine olmasını dilemesidir. 5 kere bu şekilde ne yapar? Yemin eder. Kadın da kocasının yalan söylediğine dair 4 defa Allah adına yemin eder. 5. defa eğer kocası doğru söyleyenlerden ise Allah'ın gazabının kendi üzerine olmasını dilemesiyle cezayı kadın kendi üzerinden kaldırır. Tabi burada kadın inkar ediyorsa, ben zina yapmadım diye inkar ediyorsa, erkek de zina yaptı diye diretiyorsa böyle bir mülaneye gidilir. Kadın eğer diretmiyorsa zaten kabul ediyorsa cezası verilir. Ama kabul etmeyip de bu bana iftira atıyor kocam dediği zaman lanetleşme, yeminleşme yapılır. Ondan sonra ikisinin arası bain bir talakla ayrılır. Bir daha ebediyen bir araya gelemezler. Ebediyen artık birbirlerine haram olmuş olurlar. Rabbim bizleri böyle adi suçlardan muhafaza eylesin. Hazreti Ayşe'ye atılan iftira, ifk hadisesi bu surede anlatılır. Allah Celle Celaluhu bazı sahabeyi kınar bu surede. Yani bilmeden Hazreti Ayşe'nin bu olayını dillerine doladıklarından dolayı, düzgün bir şekilde araştırmadıklarından dolayı ve Peygamber Efendimiz'i bu dillerine dolamaları sebebiyle üzdüklerinden, kırdıklarından, incittiklerinden dolayı bazı sahabe burada kınanır. Evet, evlere izin almadan ve ev halkına selam vermeden girmememiz emredilir. Evet, izin almadan ve ev halkına selam vermeden eve girilmez. Nur suresinin 31. ayeti tesettür ayetidir. Geniş ve detaylı bir şekilde tesettürden bahseder. Nur suresi 35. ayette geçen Allahu nurus semavati vel ard. Allah göklerin ve yerin nurudur. Bu da uzun bir ayet. Nur kelimesi bu sureye isim olmuştur. Yani bu sureye niçin Nur suresi denmiştir? Bu ayetten dolayı Allahu nurus semavati vel ard. Allah göklerin ve yerin nurudur. Bu nur kelimesi bu sureye isim olarak verilmiş. Evet, bir de ayrıyeten bu surede ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi. Allahu Teala bazı erlerden, erkek adamlardan bahseder. Onlar ne ticaret ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan alıkoymadığı adamlardır, erlerdir. Bu ayet-i kerime yine bu surede geçiyor. Yine tekrar diyor ki ey müminler, hizmetçileriniz, köleleriniz, ergenlik çağına gelmemiş çocuklarınız sabah namazından önce, öğleleyin soyunduğunuz vakit ve yatsı namazından sonra yanınıza gireceklerinde sizden 3 defa izin istesinler. Yani sabah, öğle, bir de yatsıdan sonra. Bu vakitler mahrem kapanmamış halde bulunabileceğiniz 3 vakittir. Bundan dolayı yani bu 3 vakitte çocuklarınız, köleleriniz, hizmetçileriniz eğer izin almadan içeriye girerse sizleri böyle müstehcen bir halde bulabilir. Üstünüz başınız açık bir vakitte sizi yakalamış olabilirler. Bu da uygun olmaz. Mahremiyete İslam'a uygun olmaz. Onun için izin alsınlar. Zaten buluğ çağına geldiklerinde çocuklarınız izinsiz asla odalarınıza hiçbir vakit giremezler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sadece ismiyle hitap etmenin veya kendisinden bahsederken sırf ismini söylemenin ümmetlik terbiyesiyle bağdaşmayacağını ifade etmektedir. İsmiyle beraber Resul, Nebi, Peygamber, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi, Efendimiz gibi sıfatlarıyla anmak gerekir. Yani peygambere la tec'alu dua'er rasuli, yani Peygamber Efendimiz diyor ki peygamberi birbirinizi çağırdığınız gibi. Mesela ben arkadaşım Mehmet'i çağırıyorum. Mehmet gel. Peygambere de Muhammed gel demeyin diyor. Onu çağırdığınız zaman muhakkak saygı ifadesi kullanın. Ya Resul söyleyin, ya Nebi söyleyin, ya sallallahu aleyhi ve sellem söyleyin diye. Allahu Teala sahabe-i kiramı ihtar ediyor ve aynı zamanda da bizi ihtar etmiş oluyor. Suratul Furkani, Furkan suresi. Furkan ismini ilk ayetten alır. Furkan, Kur'an-ı Kerim'in bir ismidir. Furkan, hak ile batılı birbirinden ayıran demektir Furkan. Mesela Ömerül Faruk. Faruk, Hazreti Ömer'in lakabı. Hak ile batılı birbirinden ayıran demek. Faruk, evet. Ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. Bu surede çok dikkat çekici bir ayet geçiyor. Diyor ki o gün ve yevme o gün ya'azdu zalimu, zalim ısırır, ala yedeyhi, yani parmaklarını ne yapar? Ellerini ısırır.
Pişmanlıktan dolayı. Yekulu der ki ya leyteni, keşke ben ittehaztu edinseydim ma'ar rasulü peygamberle beraber sebilen bir yol edinseydim. Yani keşke peygamberle birlikte bir yol tutsaydım. Ya veyleta, yazıklar olsun bana. Leyteni, keşke ben olsaydım lem ettehiz fulanen halila, filancayı dost edinmeseydim. Yani batıl yolcusu olan filancayı keşke dost edinmeseydim, o beni mahvetti gibisinden Furkan 27-28. ayetlerde bu geçiyor. Bir de bu surede şöyle bir ayet de geçiyor. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Kulların, Rahman'ın has kulları, onlar öyle kimselerdir ki yemşûne alel ardı havnen, yeryüzünde tevazu ile yürürler. Ve izâ khâtabehumul cahilûne, cahiller onlara diyor laf attığında kâlu selama, onlar hiç cevap vermeden, muhatap olmadan selam der geçer giderler. Evet, cahillerle fazla muhatap olmamak lazım. Suratü Şuara, Şuara şairler demek. Şairun şuara, şairler. Hz. Musa aleyhisselam ile sihirbazların halkın ve Firavun'un önünde düelloya tutuşmalarından ve sonunda sihirbazların yenilerek Hz. Musa'ya iman etmelerinden bahsedilir bu surede, Şuara'da. Firavun da sihirbazların kendinden izin almadan iman ettikleri için onları ellerinden ve ayaklarından çaprazlama keseceğini ve onları hurma kütüklerinden asacağını söylüyor. Hz. Musa kendine iman edenlerle birlikte Kızıldeniz'i Allah'ın izniyle yararak karşıya sağ salim geçtiğinden bahseder bu sure, Şuara suresinde. Bir de Nuh kavminin, Ad kavminin, Semud kavminin, Lut kavminin ve Eyke ashabının peygamberlerini nasıl inkar ettikleri anlatılır bu Şuara suresinde. Mesela Kezzebet kavmu Nuhinil murselin, Kezzebet Adunil murselin, Kezzebet Semudul murselin, Kezzebet kavmu Lutinil murselin, Kezzebe ashabul eyketil murselin. Yani diyor ki Nuh kavmi gönderilen peygamberleri, elçileri ne yaptılar? İnkar ettiler. Ad kavmi gönderilen elçileri inkar etti. Semud inkar etti. Lut kavmi inkar etti. Eyke ashabı da kendisine gönderilen rasulleri ne yaptı? İnkar etti. Evet, bu 5 kezzebetle başlayan bu ayetler yine bu Şuara suresinde geçiyor. Genelde bu ayetleri mesela Ramazan'da teravihlerde okurlar. Nezele bihir ruhul emin. Yine bu surede şu ayet-i kerime geçiyor. Şuara 193. Onu Kur'an'ı ruhul emin, emin, güvenilir olan o ruh Cebrail indirdi. Ve enzir aşiretekel akrabin. Önce en yakın akrabin, yakın akrabalar demek. Aşiret, aşiretin, el akrabin en yakın olan akrabalar yani. Ve enzir aşiretekel akrabin, en yakın akrabalarını uyar.
Tebliğe onlardan başla. Şuara 214. Demek ki en yakın akrabalarımızı ihmal etmeyeceğiz. Evet, Nem suresinden devam edeceğiz inşallah.